Aa,
Bize de yer var mı?
tabii ki. Şunlara da bak sen. Beste. Hoş geldin.
Selam. Ben Özge.
Kuzey.
Tam tanışamamıştık. Ee, bunlar da Beste, Arif, Ferda, Burak ve Leyla.
Leyla yok yalnız tatlım. Miray ben.
Miray da katılmış aramıza. Şenlik var desenize.
Ee, iyi. Açılışı da yaptık. Yerli. Dört kelime.
Erkek.
Ne?
Yakışıklı.
Temiz yüzlü.
Muhtar. Güzel yüzlü, sakallı.
Yakışıklı. Bence de. O değil ama yaklaştın.
Bir dakika, konuşmak yasak yalnız. Kaç dakika kaldı?
Son, son otuz saniye. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Biraz sabırlı olalım.
Erkek, ince.
Fit. Ay.
Süre bitti. Ya of bir bilemediniz ya adam adam.
İyi adamın on günü.
Yine bildi.
Bravo.
Of, aşırı sıkıcı bir oyun.
Allah Allah.
Lütfen yap.
Oynama o zaman, zorlama oynatıyoruz kızı.
Sana mı soracağım?
Tamam, sakin olur musunuz?
Sen bu ara çok konuşmaya başladın.
Hayır.
Dikkat et, haberin olsun ha.
Gel sustursana, yapma ya. Gel sustursana hadi.
Allah Allah, sevesene.
Gel sustur hadi. Gel.
Sevesene.
Ne, ne istiyorsun sen?
Sevesene.
Özge, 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 Özge,
Ne, ne istiyorsun sen? Gel sustur hadi.
Allah Allah.
Hocam bir şey söyleyin ya.
Özge.
Allah Allah.
Ya parçalarım ha.
Şşt, oturur musun?
Allah.
Neden böyle yapıyorsun?
Ama siz duygularını rahat bir şekilde ifade edebilirsiniz dediğiniz için ben de rahatça ifade ettim işte.
Duygularını ifade edebilirsin ama bu şekilde değil.
Kuzey.
Ama sinirimi bozuyor.
Tamam.
Ne oldu yine, beni içeri tıkmaya mı geldin?
Nasıl oldun? Daha iyi misin?
Eyvallah, daha iyiyim.
Ya ben sana aslında bir şey vermeye geldim de.
Pardon, ne oluyor burada?
Senin olan bir şey.
Kuzey yerine geçer misin? Sayın savcım, bir inebilir miyiz aşağı?
Hocam bir saniye bir...
Savcı bey bir saniye. Kuzey yerine geçer misin? Yerine geç Kuzey.
Hocam, hocam bir şey söyle. Bir saniye anlat.
Savcı bey, savcı bey aşağı inebilir miyiz? Kuzey yerine geç lütfen. Ben anlamıyorum ya. Gerçekten sen niye taktın bu çocuğa bu kadar?
Ya ben... Ay ama...
Ayrıca öyle kafana estiği gibi buraya gelemezsin.
Ya izin verirsen söyle.
Anlatamıyorum ben sana.
İzin ver.
Ne sıfatla buraya geliyorsun ayrıca?
Ya izin vermiyorsun ki sana derdimi anlatayım ya. Bak bak yani hocam beni bağırtmak durumunda kalıyorsun yani. Rica ediyorum senden ya. Yapma böyle.
Bana bir şey vermeye gelmiş.
Ne vermeye gelmişsin? Ver.
Sen bunu koğuşta unutmuşsun. Senin için önemlidir diye düşündüm.
Eyvallah, ben de kaybettim sanmıştım.
Ben de o yüzden kendim getireyim dedim.
Sadece bunun için mi geldin?
Kalbi kırıldı.
Ömer bir durur musun? Ömer! Ya bir durur musun?
Ne var? Ne var?
Özür dilerim.
Bugün varsın, yarın yoksun. Kocaman bir çığlık olsun. Benim derdim senin olsun. Bilen bilsin, duyan duysun. Aşk içinde, yalan içinde. Tek bir ayna, bin bir biçimde. Aşk içinde, yalan içinde. Hepsi aynı, hepsi içimde. Belki varsın, belki yoksun. Bir habersin, belki toksun. Gelecekler yüzlerinde cam gibi bir büyük öfke. Aşk içinde, içinde. Tek bir ayna, bin bir biçimde. Aşk içinde, yalan içinde. Hepsi aynı, hepsi içinde.